Ustam kolay gelsin.
Sağ olasınız kardeşim, hoş geldiniz.
Şimdi ustam burada ne yaptık? Ne iş yaptık?
Şimdi yeni bir sistem kurduk. Elle kuyu yapıyoruz. Su çıkaracağız Allah nasip ederse. Böyle bir taktik uyguladık. Hayırlısı inşallah. Yarım saat oldu. Başlayalım. Bu kadar inebildik. Klapa işi vardı. Borunun ucuna klapa yaptık. Onun için biraz uğraştık. O da tamam şu anda. Evet, sistemi görüyorsunuz.
Ustam yukarısı makara sistem yapmışsınız.
Evet, böyle. Evet, her vuruşta yaklaşık 5 santim iniyor. Evet. Şu anda şeyimizin içini temizleyeceğiz. Sistemin dolduğu içi. Sistemi çekeceğiz, dışarı çıkaracağız. Tamam. Evet, şimdi sistemi yukarı çekiyoruz bu şekilde. Boruyu çekiyoruz. Ama çekemiyoruz. Çıktı.